Anne, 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 anne.
Efendim anneciğim. Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Sana yormak istemiyorum. Sana yardım ediyorum.
Kurban olurum verene. Sen ben yorulmayayım diye bana yardım mı ediyorsun? Buraları mı temizliyorsun? Aa, bebeklerini falan bayağı toplamışsın anneciğim. Çok güzel olmuş odamız.
Evet.
Bakayım oyuncaklarını falan da topladın mı? Lina, aferin sana prensesim.
Bak bebek arabası.
Evet, bebek araban da çok güzelmiş anneciğim. Ya sen anneye kıyamıyor musun? Ne yaptın şimdi? Hangi işleri yaptın? Anlat bakalım bana.
Süpürdüm. Bebekleri topladım.
Başka ne yaptın kızım?
Süpürdüm. Topladım.
Sildin mi? Toz da aldın mı anneciğim?
Sildim. Tozladım, topladım.
Aferin benim güzel kızıma.
Bahçeyle sileyim mi?
O zaman Lina'cığım sen şimdi süpürme işlemini bitir güzel güzel, tamam mı? Bu işte bittikten sonra ben sana sürpriz bir şeyler getireyim, tamam mı? Biraz keyif yapalım, ister misin anneciğim? Hadi bebeğim, geliyorum hemen.
Yay! İşim bitti. Hadi getir.
Bitti mi işin? Peki ben sana neyle geldim biliyor musun anneciğim?
Neyle?
Bakar mısın?
Anneciğim dedim.
Sana ne getirdim anneciğim?
Anneciğim dedim sana ya.
Efendim? Rica ederim bebeğim. Baksana kızım. Şimdi kızımla keyif yapacağız, tamam mı? Peki Lina, bebeklerimizi de yedirelim mi anneciğim, ister misin? Bir tane tabak getirelim o zaman.
Evet.
Jelibonlarımızı tabağa koyalım, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam. Sevmem ki.
Tabağımız geldi. Hadi aç bakalım jelibonlarını, tabağına koy bakalım. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun anneciğim?
Ben açamıyorum anne.
Açamıyor musun? Ver bana açalım. Bir yandan da ben sana yapacaklarımı anlatayım anneciğim.
Ben koyacağım, tamam mı?
Tamam, sen koyabilirsin. Efendim yavrum?
Masa.
Açtım, al bakalım bebeğim. Şimdi Lina ne yapalım biliyor musun anneciğim? Sen keyif yaparken oyuncak bebeklerimizi de yanımıza alalım. Biraz onlara da jelibon verirsin. Acaba onlar jelibon yiyebiliyorlar mı?
Yiyebiliyorlar.
Daha önce verdin mi?
Annesi verdim.
Oo, aferin sana anneciğim.
Şeker de verdim. Çok yediler, sonra hasta oldular.
Koy bakalım, koy bakalım. Ya çok yersen hasta olur, çok vermiyorsun. Bir de yemek yedikten sonra, tamam mı bebeğim? Şu çöpümüzü alalım, şöyle kenara koyalım.
Tamam.
Hangi bebeğini istersin söyle bakalım. Hangisine jelibon yedirelim anneciğim?
Evet.
İpek mi? İpek hadi gel bakalım. Lina seni seçti. Anneciğim şuradan sandalyene getir. İpek'i de sandalyene koyalım.
Şuraya.
Tamam, sen hangisini istersen getir bakalım. Gel bakalım İpek. Lina sana ne verecek biliyor musun? Ama anneciğim İpek oraya nasıl oturacak? Onun yaslanma yeri yok ki, İpek düşer öyle.
O zaman ben o kucağıma alacağım.
<laughs> Tamam, sen onu kucağına al bakalım hadi. Sizi fıstıklar sizi. İpek ver bakalım az İpek jelibon yemek istiyor muymuş bir soralım bakalım. İpek sen jelibon yemek istiyor musun kızım?
Evet anneciğim, ben de jelibon yemek istiyorum. Lina gibi ben de jelibonları çok seviyorum.
Aa Lina duydun mu? Çok seviyormuş anneciğim o da senin gibi.
Duydum. Kes. Tamam.
Heh, şimdi o zaman İpek sen ne yapıyorsun biliyor musun? Lina ablanın kucağına gidiyorsun, beraber jelibon yiyorsunuz kızlar.
Al bakalım.
Acaba sevdi mi?
Sevmiş. Kızım sen sevdin mi?
Aa.
Sevdin mi?
<laughs> Soru soruyorsun, cevabı da kendin mi veriyorsun? Ya ben sizi yerim ya. Çok tatlısınız. Lina sen bugün çok güzel olmuşsun anneciğim ya.
Hı hı.
Evet kızım. İpek de çok güzel. Sen de çok güzelsin. Ama en güzel sensin bebeğim.
Bir, iki.
Lina bir bakalım. Burada, acaba burada kaç tane jelibon var anneciğim? Oo. <laughs> Ne kadar çok varmış kızım. Baksana anneciğim şuraya bir sürü bir sürü jelibonlarımız var. İpek de, Lina bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu jelibonların hepsi var ya anneciğim. İpek'e de yeter. Baksana gel bakalım. Nilo'yu alalım. Nilo'ya da yeter. Başka Yaren, seni unutur muyum? Yaren'e de yeter.
Anne
Portakal kızımıza da yeter. Efendim?
bence büyük ayıcıklar o benim bütün zorabanlarımı bitireyim bence.
Anneciğim hayır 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 Lina beni dinle, bak bana, hemen bana bakmalısın. Büyük ayıcığı getiremeyiz.
Niye?
Anneciğim büyük ayıcığı getirirsek buradaki jelibonların hepsini yer bitirir. Neden biliyor musun?
Kola da.
Evet anneciğim. Nasıl bitirir peki büyük ayıcık jelibonların hepsini?
Hepsini burada yer.
Çünkü o çok büyük değil mi anneciğim? Aa, sakın sakın o ayıcığı getirmeyelim. Bak buradaki bebeklerimiz anca yeter anneciğim. Baksana bizim zaten şöyle Fatma'yı da koyalım. Gelin bakalım arkadaşlar hepiniz. Bugün jelibon günü yapıyoruz, tamam mı? Lina ile birlikte bugün bebeklerimize jelibon günü yapıyoruz. Sare'yi de alalım.
Yay!
Ayşe'yi de aldık. Lina bunları al al bitmiyor anneciğim. Zeynep de var baksana.
Ben bulayım.
Sare'yi mi alıyorsun? Hayır, önce hepsini buraya koyalım bebeklerimizin. Koy Sare'yi, düzelt anneciğim. Bugün ne günü söyle bakalım bebeklerine.
Zoraban günü.
Yuppi! Bugün jelibon günü kızlar.
Bunu da
Onu da açacağız anneciğim. Hepsini koy. Aa, Cansu kaldı Lina. Bütün bebeklerimizi koymamız gerekiyor. Şöyle Cansu'yu da, şişko Cansu'yu da en başa koyalım anneciğim.
ben bunu da götürmek istiyorum.
O olmaz, o olmaz. O senin nenni bebeğin. Oo, yiyemez ki anneciğim. Tamam hadi onu da koy. Seni mi kıracağız? O zaman Barbie bebeklerini de getir bakalım.
Anne, ben bir yeri unuttum.
Evet anneciğim, ben az önce söyledim zaten sıra Barbie'lerde diye. Hadi bakalım Barbie'lerimizi de alalım anneciğim. Bugün bebeklerimizle jelibon günü yapıyoruz. Unutma anneciğim, baksana.
Bunu koydum.
Merak etmeyin çocuklar. Hepinize yetecek kadar bir sürü jelibonumuz var bugün. Koy onu koy, gel gel gel. Diğer bebeklerin yanına koymalısın anneciğim. Hepsini sıraya koyalım ki arada unuttuğumuz bebek olmasın. Çok üzülürler bebeğim, tamam mı? Çünkü bugün bebeklerimizle jelibon günü.
Hepsini alalım anne.
Evet anneciğim, hepsine güzel güzel jelibon yediriyoruz.
Bunu yapmayalım canım.
Koy bakalım öteki Barbie'ni de. Başka başka ne kaldı burada? Aa, Maşa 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 da orada.
Bunu
Aa, Mia da orada. Mia'yı da koy.
sılayamıyor.
Evet. Sıla da burada. Mia da burada. Maşa kaldı.
Anne, Elif de bunun adını Mia koy.
Evet anneciğim. Elif ablan onun adını Mia koydu.
Bu da Sıla.
Evet, adı Sıla. Anneciğim Maşa kaldı, Maşa.
Bunun adını koy. Şunu kocayı Maşa.
Evet bebeğim, Maşa'yı da.
Arkadaşı.
Arkadaşlar ayrılmasınlar değil mi kızım? Sonra ne kadar üzülürler. Ay çok üzülürler. Hadi bakalım. Ya bebeklerimizi dizmeyle bitmiyor ki.
Anne bak bunu da.
O ayıcıkla mı yiyecek jelibon? Tamam hadi onu da koy bakalım.
Evet.
Bebeklerimizi dizmeyle bitmiyor ki. Jelibona sıra gelmiyor arkadaşlar.
Abi şunu da koydum, bitecek.
Tospi'yi de koyalım.
Tospik yiyecek.
Tamam.
Ablası.
Elindeki bebeğin adı ne kızım?
Çilek.
Çilek mi? Çilek kızı da koy bakalım.
Aa da bitti.
Bitti. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Bu ne? Aa, Chelsea bebek yerde kalmış. Ve onun da sen zaten ayağını kırmıştın anneciğim. Hala bebeğin ayağını bulamadık. Gülüyorsun, gülme Lina. Şimdi söyle bakalım arkadaşlarına ne yapıyoruz? Söyle arkadaşlarına, söyle bakalım.
Bugün bebekliğimi ben günü.
Evet. Şimdi biraz tabağını jelibon doldur anneciğim. Bütün bebeklerimize yavaş yavaş yedirmeye başlayalım. Çünkü neden biliyor musun Lina? Çok sabırsızlar anneciğim. Baksana, bak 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 gel. Hepsine şöyle yakın yakın bakalım. Lina şunların yüzüne bak anneciğim ya. Nasıl bekliyorlar bizi. Pür dikkat bizi bekliyorlar. Cansu sana neydi kız bunun adı? Sare. <laughs> Sare sana ne oldu kızım? Düşmüşsün, bayılmışsın yerlere. Oy Zeynep sen ne kadar güzelsin kızım. Hadi bakalım anneciğim. Hadi aç hemen jelibonlarımızı.
Bunu açtım.
Aç bakalım, şöyle alalım kenara.
Bunu da açamıyorum.
Ver bakalım, hemen anne açıyor.
Açılıyor, açılıyor.
Evet, o zaman bana gerek kalmadı. Aç bakalım. Peki hangisini seviyorlar anneciğim jelibonların, sordun mu?
Bunu seviyordu.
Burada çeşit çeşit jelibon var. Acaba hangisini severler bilmiyorum ki.
Ben Zeynep. Önce buna.
Sor bakalım Cansu'ya.
Cansın sen bunu seviyor musun?
İyi, tatlı seviyorum ben bunu.
Seviyormuş.
Tamam, o zaman Cansu için bunu açıyoruz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hadi bakalım Cansu, senin için senin sevdiğin jelibonu açıyoruz kızım. Lina ablan şimdi sana getirecek. Bakalım bu neli jelibonmuş, gel.
Dişli.
Göstersene.
Dişli.
Aa Lina bu ne?
Dişli araba. Anne bak sana korkunç gözlerimi gösterdim.
Anneciğim senin dişlerin ne kadar korkunç böyle, ne oldu sana? Oo Lina. Lina senin dişlerin çok büyümüş. Kocaman kocaman dişlerin var anneciğim. Sen ne yedin de senin dişlerin bu kadar büyüdü ya? Beni korkutma bebeğim. Ne oldu senin dişlerine böyle? Bu ne? Cansu, ama Cansu bekliyor bence. Hadi hadi sen beni kandırmayı bırak.
Tamam tamam.
Hemen Cansu'ya jelibon götürmelisin anneciğim. Lina bu kadar bebeğe bu jelibonlar sence yeter mi?
Sen Cansu'nun tabağı hazır. Sadece bu kadar kaldı. Olur mu kızım?
Olur anne.
Aç bakalım Cansu ağzını, güzel güzel jelibonlarını ye.
Kocaman diş oldu.
Oo Lina, Cansu'nun dişleri de kocaman olmuş.
No.
Anneciğim ne yapacağız ya? Bu şimdi bunlar hepsini yer bitirir biliyor musun? Diğer bebeklere kalmazsa yetmezse jelibonlar.
Hayır anne, bu oyuncak ya yemiyor. Ben de buraya koyuyorum.
<laughs> Akıllı bıdığım benim. Tamam Cansu doydu. Hadi şimdi sıra Niloya da.
Doydum.
Acaba Niloya için hangi jelibonu açsak anneciğim? Sence Niloya hangi jelibonu sever? Tahmin et bakalım, onlar senin arkadaşın ya. Sen neyi sevip sevmediğini bilirsin bence. Niloya ne seviyordur?
Anne ben bir tane nereye mi?
Cansu'nun yanında. Cansu'nun yanında sor bakalım Niloya ya.
Yani şu.
Evet.
Nereye sen hangi? Ben kolayı.
Kolalı mı seviyormuş? Aç bakalım o zaman kolalı jelibonumuzu.
Kola hep kolayı şuradan gördüm. Bakayım kola yazıyor bak.
Bakalım. Vay, çok güzel görünüyor. Hadi bakalım.
Bunu ben açtım.
Şimdi sıra Niloya da. Hadi açalım anneciğim.
Şunu ben açtım ama bunu ben açamıyorum.
Al bakalım prenses.
Ben açtım.
Aferin sana.
Ay, bunu nereye koyacağım ben?
Bunun yanına anneciğim, hepsini bunun yanına koyabilirsin. Onu da onu alma alma, almana gerek yok bebeğim.
Tamam.
Onu da yanına koy. Diğer bebeklerimiz de kolalı seviyormuş zaten. Hepsi bu paketten yerler, tamam mı fıstığım?
Ay. Tamam.
Lina çok sabırsızlar anneciğim bebeklerin.
Ay.
Bence biraz acele etmelisin.
Düştü de.
Yoksa bize bebeklerin çok kızabilir. Bak ben sana söyleyeyim Lina. Ne alıyorsun kızım?
Bu düştü bir.
Yere mi düştü? Tamam alalım, gel bakalım nereye düştü? Aa, ah jelibon. Bak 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 şurada, bak bak. Bekle bebeğim. <laughs> Hadi gel bakalım, koy onu da.
Nereye koydun?
Buraya koydum anneciğim, masanın üzerine koydum. Hadi ama Lina, bebekler çok sabırsızlandılar.
Hani nerede?
Bizi bekliyorlar.
Hani masanın üstünde mi?
Burada bebeğim, bak bak şu düşmüştü ya zaten. Evet.
Hayır, kola düşmüş.
Hayır o düşmedi. Diş olan düşmüştü.
Anne bu yetmez. Bir tane daha açalım.
Tamam anneciğim, bir tane daha açalım bakalım. Bütün bebeklerimizi yedirmeye devam edelim. Ver bakalım anne, dişin acır, öyle yapma prensesim.
Sen büyük.
Anne büyük, anneler açabilir, bebekler açamazlar.
Ama ben çocuk okula gitmem için biraz daha büyümeliyim.
Oy kurban vereni, al bakalım.
Bak.
Anne açtı, al bakalım bebeğim. Onu da güzelce dök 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 hepsini. Ondan sonra bebeklerimizi yedirmeye başlayalım arkadaşlar.
Ben
Bugün bebeklerimizle jelibon günü değil mi anneciğim?
hepsini koydum.
Aferin sana. Bence bu jelibonlar yeter bebeklerimiz anneciğim. Hadi.
Bence de yeter.
Hadi koşalım gidelim hadi. Koşuyoruz. Koş Lina.
Evet, o anneciğim Niloya'dan başlayabilirsin.
Tatlı. Tamam peki.
Bebeklerin adını söyleyerek hepsinin güzel jelibonlarını yedir bakalım.
Noya'ya al bakayım.
Tamam, Niloya yedi, sıra kimde?
Cansu.
Cansu az önce yemişti. Cansu'ya bir daha verme, bebeklerimize jelibon kalmayacak.
Barbie yemedi.
Barbie yemedi mi?
Kocaman dişi var.
Evet. Yaren de yemedi. Evet anneciğim.
Ya.
Tospik de yemedi. Maşa da yemedi.
Aldım. Maşallah subhanallah yani. Ağzı açık.
<laughs> Portakal kızda sıra.
Ay. Ay.
Evet. Yediler mi? Fatma, Fatma hadi.
Yedi ya.
Ay anneciğim nasıl bakıyorlar baksana. Oy kıyamam, tamam tamam çocuğum.
Bu da kalp.
Lina ablan sana da getiriyor kızım.
Bu da kalp yesin.
Aa, kalpli jelibon ne kadar güzel.
Bu da yedi.
O zaman başka bebeğimizde sıra. Masal bebeğimizde sıra.
Bu da. Bu.
Evet, konuşan bebeğimize ver bakalım.
Buna da kalp.
Yanaklarına bak. Lina bence bu bir taneyle doymaz anneciğim, ben sana söyleyeyim bak.
Ay. Bunu da yesin.
Yanaklarına baksana kızım. Bizim Mercan'ın yanaklarına benziyor, gördün mü anneciğim? Tospik tospik.
O da yedi.
Tamam, peki Çilek kızda sıra.
Bu da kalp yesin.
Ay bütün bebeklerine kalpli jelibon veriyorsun. Sen çok seviyorsun değil mi bebeklerini?
Nam nam.
Aa, Ayşe'ye geçti Sare. Evet ve sıra.
Yani Zeynep.
Aa, arada Barbie bebeğimiz var, unuttun mu?
Yedirdi mi?
Sıla da yedi. O zaman ne yapıyoruz? Lina'ya kocaman bir alkış. Bütün bebeklerimiz jelibonlarını yedi arkadaşlar.
Doydunuz mu? Kızım. Doydunuz mu? Kızım. Doydunuz mu?
Lina tabii ki doydular anneciğim ya. Şuraya baksana, tek bir tane jelibon kaldı ya. İnanmıyorum ya. Bana bir tane mi jelibon kaldı anneciğim?
Aa, evet.
Bütün koca paket jelibonun hepsini bunlar yedi mi?
Yedi.
E sen demedin mi annem ne yiyecek? Anneme jelibon kalmadı, kızlar biraz az yiyin demedin mi? Kızlara.
Demedim, demedim.
De bakayım kızlar niye az yedi?
Kızlar niye at yemediniz? Anneme bir tane kaldı.
<laughs> Bir de kızlar diyebilse yerim seni ben.
Sen niye yemedin bir tane?
Tamam olsun anneciğim, ne yapalım? Ben de artık bunu yiyeceğim. Bir tane de anneye kaldı.
Ma, benim olsun.
Aa, sen onu da alırsan bana ne kaldı Lina?
Benim olsun.
Uf ya, tamam Lina ya, onu da sen ye ya.
O, hepsini bebeklerimle biz yedik. O anneme kalmadı o.
Demek öyle ha Lina. Ya sana inanmıyorum ya. Sen anne için böyle mi söylüyorsun? O zaman bak bende de ne var anneciğim.
Ben paylaşayım.
Oh oh, bundan da size kalmadı. Bebeklerine ve sana çikolata.
Ben paylaşayım
Tabii ki paylaşmayacağım Lina. Bu da benim çünkü anneciğim. <laughs> Sakın gelme. Siz benimle paylaşmadınız. Hayır, istemiyorum artık jelibon. Çünkü ben çikolata yiyeceğim. Kan şekerim de düştü zaten sizinle <laughs> uğraşmaktan. Lina dur anneciğim ya. <laughs> Ya dur, tamam. Belki sana azıcık bir şey çikolata verebilirim. Çok mu? O zaman ben şimdi kaçıyorum. Beni yakala bakalım, alabilecek misin çikolatayı? <laughs>
Anne.
Efendim Lina, benim yakalamaya geliyorsun. Hadi gel bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.